Hasta bu.
Geç, geç şuraya geç.
Çabuk yürü. Geç karakola geç.
Karakola geç bak, geç. Geç şuraya. Geç. Geç şuradan geç.
Ben
Geç! Sesini çıkarma, geç içeri.
Sesini kes de geç kız geç.
bu hasta yenge
Zaten hasta, geç içeri, geç, geç içeri. Geç içeri. Ee, kaldırımda dilenen iki vatandaştan elli T L'lik banknot olarak bin yedi yüz T L, yüz T L, yüz T L'lik banknot iki bin sekiz yüz T L, on T L'lik banknot sekiz yüz altmış T L, iki yüz T L'lik tek banknotumuz var iki yüz lira, beş T L'lik altı yüz beş T L, yirmi liralık da banknotumuz da üç bin T L olmak üzere dokuz bin yüz altmış beş Türk lirası. Ayrıca on tane Cumhuriyet altını, bir tane de e, e, çeyreğin büyüğü olarak e, yarım altın e, dilencilerin elinden çıkmış
Çeyreğin
Dilenci değil ki işe ben gittim çalıştım.
bulunmaktadır.
Dilenmeyle o para alınır.
Tutanak tutulup gerekli yerlere bilgi verilecek.
Ve dayım bile.
Buraya Konuşacağız, bir dur, emniyetten gelsinler.
Konuşamam diyor dayı, kendin geleceksin. Gelebilir mi? Teyzemi yollayıverdi.
Abla şunu istersen
Paranın alın diyorum, karı gitti alayım tökünesi ödeyemem.
bin iki yüz yirmi lira.
Ha aldı on tane aldı altınlarımı bir de.
bin iki yüz yirmi. Şunu da üstüne ekle. Üstüne ekle.
Ne bileyim aldılar, ben yatırmaya gidecektim hemen.
Devam et. Bunlardan çıktı oğlum. Cam, cam silerek alıyormuş bunları.
Cam siliyor, cam siliyor o paraları.
Cam siliyormuş bunları.
İmaret Camii önünde yakaladık komiserim. Kurtuluş Caddesi.
iki bin yirmi.
Gece gündüz çalıştım ben onları dayı, ben silgi sildim.
iki bin yirmi. Bir saniye.